Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nextbots in the Backrooms oyununu oynayacağız. Durun arkadaşlar. Ben şu yukarıdaki reklamı iki dakika kaldırayım. Hadi. Evet arkadaşlar, bakın. Oyunun adı şu. Oyunun adı şu. Durun.
Citroen S U V ailesi C beş Aircross ve C üç Aircross'la tanışın.
Olsun bir tane. Durun arkadaşlarım. Durun arkadaşlar bir. Neyse arkadaşlar işte. Bakın adı şu. Bakın arkadaşlar bu. Netflix'in yanındaki Next Next Bot in the ay in Backrooms. Arkadaşlar buraya arkadaşlar bu, bu oyunda istediğiniz olabilirsiniz. Böyle mesela buradan kostüm next bot dediniz mesela. Mesela buraya girdiniz ya. Diyelim ki ben şimdi buradan rastgele bir şey seçeyim. Diyelim ki bak ben şunu seçtim. Bunu seçtim. Arkaya da mesela müzik ekleyebiliyorsunuz böyle. Mesela arkadaşlar benim bir tane müziğim var. O da bu. Bakın altta arkadaşlar gözüküyor müzik. Resmin altında orada yazıyor. Kimseler duymasın. İçimde sen varsın. Ee, evet ar- arkadaşlar bunu üç iki yıldız yapmanız lazım. iki yıldız da şöyle yapılıyor. Arkadaşlar yani bu şeyi açmak için öyle arkadaşlar nelerinde yaptığınız fark etmez. İstediğiniz bir tane gireyim. Ben bunu seçtim mesela. Ya bak. Şunlar beni sinir ediyor. O yüzden interneti kapatayım.
İnterneti kapattım. Tamam. Şimdi açalım. Arkadaşlar diyelim ki ben bunu açtım. Bakın benim burada yaptığım Çağlar Söyüncü burada. Burası canavarlar. Ben buradan yaptığım için mesela bunu seçtim. Ama arkadaşlar skin yapamıyorsunuz yani. Sadece canavarınkini yapabiliyorsunuz. Ben diyelim ki buradan hadi Batman seçtim. Buradan da Çağlar'ı seçtim. Buradan play diyorum. Böyle arkadaşlar hareket etmeniz lazım böyle. Normal bildiğiniz gibi seç. Normal Minecraft oynuyormuş gibi. Ama ileri basılı tuttuğunuzda böyle zıplıyor. Ama ben ayarımı arkadaşlar böyle yaptım. Yanında yanında olacak. Arkadaşlar böyle kırmızı şeyler var. Gözüküyor arkadaşlar. Bunları almanız gerek. Bunları alınca yıldız toplayabiliyorsunuz. Oha. Bekle, çaldır bulabilir miyim? Bekle. Durun bir. <laughs> Ya, ya, ya. Çok güzel. Bekle bir daha dinleyeceğim ben onu. Arkadaşlar mesela taklit mesela bu burada. Böyle geldiniz. Aha Guru abim. Guru abim hoppa. Arkadaşlar ar, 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 arkadaşlar bu yoruma ay bu videoya ilk üç ilk üç kişi ay ilk üç ilk, arkadaşlar bu videoya yirmi like gelsin ve arkadaşlar bu üç bir, ilk üç tane ilk üç tane üç tane karakterle müzik yazan kişinin karakterini yapacağım arkadaşlar ama herkes bir tane yazsın yani bir müzik yazsın bir de arkadaşlar şey, şey yazın karakter. Ama illa karakter yapmanıza gerek yok mesela. Şey falan da yapabiliyorsunuz. Ha doğru şey. Ama arkadaşlar böyle hareket böyle şeyle falan yapamıyorsunuz. Yani böyle mesela drag bakışını diyelim ki drag yaptığınız bakış atması lazım ama bakış atamıyor.
Ya. Hadi bir kere şey olalım ha, yok. Arkadaşlar oradan videoyu izleyip canavar da olabiliyorsunuz.
And I just want to tell you
Tamam şu an tamam şu anda en tamam şimdi tamam şimdi en güzel oynayışımı oynayacağım. Tam en güzel olmayacak ama en güzelin yani dört üç dört altı mı nesi desem nasıl diyeyim.
Oh, this is your...
Tamamdır. Bekleyin arkadaşlar. Ben şu şehre hiç girmedim. Şehre girmeyi. Bir de şehre gidelim arkadaşlar sizle birlikte. Ne? IShowSpeed. <laughs> Evet. IShowSpeed'le S C P kaç? Bu S C P kaç diye işte o.
Garfield Jensen bit me over in the shower while I was.
Ben ne taraftan gideceğim? Aa, bu tarafa şey yapılıyor muydu? Uy, taktiği gördünüz mü? Hop sonradan gireyim. Buraya giremiyorum. Ha doğru, canavarken bizim arkadaşlar burada canavarken isimlerini görebiliyorsunuz. Canavarken yani oyuncuların isimlerini görebiliyorsunuz. Bak. Dın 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 dın.
Take some of my foreskin off. A guy named Garfield Jensen bit me over in the shower while I was in prison.
Bu ne?
My baby mama Shaniqua Henderson told me to pay child support, so I gave.
Tamam dur bekle. Bunu seçeceğim. Çağlar olmadan hiçbir şey olamaz kardeş.
Hı hı. Arkadaşlar bu videoya on abone, on abone, on like, ay yirmi like ve o üç yorumdan ilk üç tane yorum yapan kişiye arkadaşlar onun istediği karakteri ve müziği yapacağım. Mesela diyelim ki ne yaptım ben? Allahu Ekber. Ne oluyor ne oluyor? Ha, tamam. Arkadaşlar diyelim ki şey yaptım. Mesela e, Atatürk yaptım. İşte o Atatürk'ün yanına da Estin Tete öyle işte rastgele bir şarkı, işte Cumhuriyet'le ilgili bir şarkı koydu diyelim ki. Ay şarkının ismini söyledi. Ben oraya koyacağım ve karakterini de göstereceğim. Oh my god, Super Dog. Oh my god. Ya. Skor, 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 skor. Skor, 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 skor. Koş. Arkadaşlar, arkadaşımla P U B G videosu gelmesini istiyorsanız bildiğiniz gibi P U B G'ye yeni bir güncelleme geldi. Tık tık. Mesela arkadaşlarınızla bir takım yapıp başkasının takımıyla savaşabiliyorsunuz arkadaşlar bildiğiniz gibi. A- arkadaşımla öyle bir video çekmemizi istiyorsanız bu videoyu yirmi like gelsin.
Koş. Na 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 na. Uy.
Años se extrabó el veintidós de abril en la Selene Delgado López, de dieciocho años, se extrabó el veintidós de abril en la delegación Álvaro Obregón.
Ya.
Selene Delgado López, de dieciocho años, se extrabó el veintidós de abril en la delegación Álvaro Obregón.
Arkadaşlar şimdi size o next, o nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Kendiniz yapmanızı istiyorsanız geliyorsunuz işte Google'a istediğiniz bir şey yazıyorsunuz. Ben mesela ne yazayım? Ne yazayım? He, buldum. Ben dedim ki Patrick Bateman yazdım, durun. Bir uç, uçak modunu kapatayım ha. Tamam. Arkadaşlar diyelim ki ben Patrick Bateman yazdım işte. Görsellere gidiyoruz. Görsellerden istediğimiz bir resmi seçiyoruz. Mesela ben bunu üstüne basılı tutuyoruz. Telefondaysanız resmi indir diyorsunuz arkadaşlar. Resim indirilmiş mesela. Arkasına da Patrick Bateman o şarkısını yaz. Patrick Bateman
Elif bir şey söyle Allah aşkına, bana bir şey söyle.
A P K A P K dedik. Tamam. E, e arkadaşlar şimdi bu diyelim ki bu Patrick Bateman arkasına şey eklediniz. Ee, ne desem? Heh.
Sevgili. Aksini bilecek misin?
Diyelim ki Spider der, arkadaşlar ben öylesine yazdım işte. Sadece göstermek için işte hangisini yapmak istiyorsanız yani arkadaşlar şey işte Patrick Bateman'ı yaptıktan sonra hangi şarkı yapmanızı istiyorsanız yapın. Ondan sonra onun A P K'sına basın rastgele bir tane. Ama A P K'sı buradan istediğim şarkıyı seçiyorum. Mesela ben bunu dedim. Yine de indir. Bunun inmesini bekliyoruz. İndi, aç diyoruz arkadaşlar. Oha, uygulama yok. Gözükmüyor.
Bunu bırakıp Sibel'in odasına gittim. Onunla birlikte olacaktım.
Ben de İstanbul'a Tuncay'la döndüm. O gece
Gönder diyelim. Ha, tamam, kötü amaçlıymış o zaman. Ben buradan değil, her tam her zaman arkadaşlar neden öyle dediğimi anlayacaksınız. Durun şimdi. Ay, P müzik olmaz. Tamam, buradan M P üçe bak. İndir diyoruz arkadaşlar. Hayır.
çocuğun babası da Tuncay.
Ay pardon.
Yalan söylüyorsun ya bana.
Download diyoruz buradan.
Sana niye yalan söyleyeyim?
Ya da buraya da diyebilir. Ne alaka?
Acıtıyorsun da.
Şu anda birinci sınıf çocuğu gibi.
Sen artık benim değilsin.
Aa, aa.
Ben anne olacağım.
Döndürüyorum.
Çocuğun babası da Tuncay.
Ne geliyor? Aa! Aa, bir sürü para geldi. Aa! Aa! Aa!
O şiirsel şiirsel konuşurken alır başımızı gideriz Erhan.
Allah'ım ya.
Kaçalım gidelim buralardan.
Bunların ne alakası var?
Kendimize. Emin miyim?
Evet eminim. Bana artık soru sorma.
İşte arkadaşlar M P üç diyelim işte. M P üç indir diyoruz arkadaşlar. Böyle bir böyle bir yer çıkar çıkar çıkarsa arkadaşlar o zaman olur yani bu bu yer çıkacak. Ondan sonra ben indirmeye başla diyeceğiniz. Ücretsiz indir. Evet, dosya indirildi. Mesela sonra geliyorsunuz oyuna.
Selene Urbano López, de dieciocho años, se extravió el
Ben çıkayım. Kostüm nextbots diyorsunuz şurada. Burada en yükseğe basıyorsunuz, yani frame'ye. Buradan arkadaşlar sizin gösteriyor. Bak benim burada mesela Patrick Batman'ım. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Clear frames deyince arkadaşlar ama şey oluyor, siliniyor yani. Bütün her şeyinizi, müziğinizi de. Buradan arkadaşlar müziğinizi seçiyorsunuz. Ama burada olmadığı için sonun yazında yazan kısmı oraya basıyorsunuz. Oradan sesi basıyorsunuz. Orada bilinmiyor varsa bilinmiyor'a basın. Orada download yazıyorsa oraya basın. Orada sizin dediğiniz şarkı varsa koyun. Şimdi arkadaşlar bu eklendi. Buradan hemen çıkacak mıyız? Hayır. Müziğin altında create yazıyor. Yani oluştur yazıyor. Ona basıyorsunuz.
Bellona şıklığı, yepyeni fırsatlar ve yüzde
Durun arkadaşlar, ben hemen şu reklamı geçeyim. Hayır, tamam, devam et.
otuzdan başlayan
Bunlara inanıyor musun yoksa?
Montaj bu. Montaj. Kaçırma kocanı tanımıyor musun?
Arkadaşlar ondan sonra bak böyle bir yazı çıktı. Ok diyorsunuz. Ve ondan sonra bakıyorsunuz. Bakın. Yok buna gireyim buna. Yok buna girmeyeceğim. Buna gideceğim. Tamam. Play no thanks diyelim. Yine mi?
Sen sevgi göstereceksin bu
Doğru ya, ben şeyi kapatmadım hiç.
Tahir, ben seni daha önce affettim. Ama şimdi affetmeyeceğim.
Ya bak. Ya. Mümin kardeşim. Mümin kardeşim. Mümin.
Aklını başına topla.
Baba oyunda.
Sonra nereye gidiyor?
Cehennemin dibi uygundur sana.
Bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi oluştu arkadaşlar. Bu
İyiyim artık. Ama bir yıl oldu.
buraya gidiyorsunuz. Ne yani basıyorsunuz.
Teşekkür etmem lazım. Oğlum Cüsay.
Aa, arkadaşlar ondan sonra buradan istediğiniz, ben birazcık oynadığım için bazıları açılı arkadaşlar. Bakın şunlar şunlar açık değil. Bu, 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 bu ve bu. Arkadaşlar bunlar açık değil. Ben diyelim ki ben açık olduğu için bunu aldım.
Onu geri alamam.
Arkadaşlar play diyorum.
Psikoloji değil ki.
Ondan sonra bakıyoruz bakalım neredeymiş. Bakın burada şey var.
Yoksa veremiyorum oğlum. Götürün bir
Berke'yi beğendiysen ben ona arada fotoğraf gönderirim. Tamam mı? Yani Berke'yi seviyorsan anlamında.
Allah ya.
O benim canım.
Neyse arkadaşlar işte siz bulabilirseniz bulmaya çalışın.
Biraz uzaklaş, kafanı dinle.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız
Alamayacaksın çocuğa. Çocuğun
Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar o o yirmi yirmi like gelirse arkadaşımla P U B G videosu ge gelecek. on, on abone gelirse arkadaşımla mangala mangala nasıl oynanır onu onu göstereceğim.
Bizim önümüzü açıyor. Bizim
Arkadaşlar şey, şey olursa
Süresini yaşayacak.
üç tane yorum ilk üç işte yazan o kişinin, ama arkadaşlar herkes bir tane karakterle bir tane şa şarkı yazsın. İsterseniz iki tane, iki tane, üç tane yazabilirsiniz arkadaşlar ama o, o onlardan bir tanesini seçmem lazım olur o zaman. Arkadaşlar.
Ateşin kafasına attım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay reis.
Allah Allah. Ben niye hiç öyle hatırlamıyorum?
Aga be. Dünkü Türkiye Hırvatistan maçını. Aga be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi de dün çok dünden önceki gün Ermenistan Türkiye ay Türkiye Ermenistan maçında Türkiye iki bir yendi bildiğiniz gibi. Göstereyim hatta, durun tümü.
Cenazeye gelmeyi çok istedim ama bir dava için şehir dışındaydım, yetişemedim.
Olsun, şimdi geldin ya.
Gördüğünüz gibi Orkun Kökçü ile Kerem Aktürkoğlu, ama Ozan Kabak da kendi kalesine attı yani.
Ateş? Koç kusura bakma biraz geç kaldım.
Arkadaşlar ama maalesef
Ateş bak ben çok üzgünüm.
Hırvatistan maçında
Keşke öyle olsaydı. Senin elinde olmuyor ya koç, ne oluyor? Açık açık söylesene. Kadroda çıktın kaptan. Yani çok üzgünüm.
Hırvatistan maçında iki sıfır yenildik.
Düzelene kadar. Sonrasında
Bak şu Kovacic var ya. Kovacic hem yirmide atıyor hem de kırk beş artı dörtte atıyor ya. Bu ne?
Ama dinlemediler.
Bekle arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne?
Cidden harika.
Neyse arkadaşlar. Bir dahaki maçımıza bakalım.
Primo ağız bakım ürünleriyle
Ay, haritalar ne alaka? Türkiye Milli Futbol Takımı. Şöyle diyorum. Bir dahaki maçımız Letonya ile Haziran'da. Arkadaşlar bir dahaki maçımız Haziran'ın on altısında.
Sen benim hayalimdin.
Arkadaşlar. Ondan sonra ne geliyormuş? Ondan sonra Galler. Ondan sonra yine Ermenistan. Ondan sonra yine Hırvatistan. Ondan sonra yine Letonya. Ondan sonra Galler yine.
En doğru kararı verdim. Allah
Oh my god.
Neden şimdi bu hale geldiğinde? Neden söylemiyorsun sen?
Ya fare adlarını gösterme bana. Var ya biz aslında abartmışız ha. Dünya Kupası elemeleri. O zaman var ya Portekiz kazanmasaydı ne güzel Dünya Kupası'nı alırdık be. Ama bir de şey var. Bizim o Azerbaycan'ı yendiğimiz şey var. Slovenya ile Avusturya. Bak bak. Bundan biz bir, bir tane daha yaptık. Türkiye Azerbaycan maçı. iki bir.
Kahramanmaraş, Gaziantep, Malatya iftarlarını açacak. Türkiye'nin karnı işte o zaman doyacak.
Yani ne yapalım?
Hatay'da bir çocuk bir tebessüm edecek.
Yani arkadaşlar bizim kadromuz da güzel. Cengiz Ünder, Ervin Der, Dervişoğlu, Kaan Taylan. Aga be. Artık Galatasaray'da yok. Ondan sonra Müldür
Dua edecek. Tüm memleket
var. Orkun Kökçü, Hakan Akpınar, Riyan Yılmaz, Çağlar Söyüncü, Merih Demiral, Demiral, Kaan Ayhan, Altay Bayındır. Arkadaşlar kart videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ne, ya neden gol diye bağırıyorsunuz be?
Mesela
Ha bir de ilk başta Azerbaycan atmış ha.
dumanı üstünde fırından ilk çıktığı
O iki tane Azerbaycanlı şeymiş, hem defans hem forvet. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hatta arkadaşlar Galatasaray ve F B ve Beşiktaş'a da bakalım. Galatasaray. Galatasaray'ın ki böyle bildiğiniz gibi.
Evet. Fenerbahçe mi ya? Ha. Neyse. Ondan sonra F Fenerbahçe'ye bakıyoruz.
Fark etmez. Hepsi aynı diyerek
Fenerbahçe en son Zenit'teki iki kalmış. Bir dahaki Beşiktaş'la. Ondan sonra B C K'ye bakalım. Yani Beşiktaş'a.
severek kullandığı
Şimdi Fener'le, ondan sonra Giresun, ondan sonra Trabzon. Var ya, Trabzon'u yenemezsen. Hadi arkadaşlar bir de Trabzon'a bakalım. Ondan sonra bir şeye daha bak bakacağız.
Sahibinden icat edilmedi ki evladım. Bir aracı sahibinden koymamanın ancak böyle acayip Türkiye'de araç deyince
Ya hava durumu ne alaka? Spor. Arkadaşlar bir dahakine onun Kayseri'yle var. Orada ondan sonra şimdi son bir şey. En merak ettiğim şey.
Keyfini çıkarmak istesen de kalabalıklardan kaçmak isteyebilirsin. Böyle anlarda Strepsils Defense yanında. Strepsils Defense boğazı kaplayan akasya gamu, çinko ve C vitamini içerir. Strepsils Defense, bağışıklığını destekle, hayatı yüzde yüz yaşa.
Çünkü çok kaliteli ve çok lezzetli. Kapağını ben bile kolayca açabiliyorum.
Ha, hangi takımları yönetti? Çalıştırdığı şeyler. Galatasaray.
Ne de olsa Sinangil
Galatasaray'ı yapmış. Türkiye Milli Normal Türkiye Milli Milan, Fiorentina, Ankara, Ankara ile Göztepe. Aa bak bak ben Ankara ile Göztepe'yi ay a, Göztepe'yi biliyordum da Ankara'nınkini bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye bye.
Doğrudan el tasarlayıp üretenden sakınalım.